Değerli izleyiciler, son zamanlarda öyle bir hızlı yaşıyoruz ki hayatı, bir an önce bir şeyleri yetiştirmek derdindeyiz. Bir an önce belli amaçlara ulaşmak niyetindeyiz. Üstelik bunların hepsi de birbirinden büyük, büyük hedeflerimiz var. Büyük hırslarımız var, büyük ideallerimiz var ve bunların bir an önce olmasını istiyoruz. Öyle ki küçük kelimesini sevmiyoruz, lügatımızdan çıkarmaya çalışıyoruz. İşte böyle bir ortamda "Küçük Adımlar Büyük Değişimler" diyen uzman psikolog İbrahim Elibal'la birlikteyiz bugün. Kendisi bu adlı bir kitap serisine başladı ve bize hem küçük adımların büyük değişimlere nasıl adım adım bizi götürdüğünü anlatacak hem de kitabından bizlere bahsedecek. Elbette ki bir reklam olmadığını vurgulayalım. Öncelikle İbrahim Elibal'ı tanıyarak başlayalım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre Bey. Çok teşekkür ediyorum kendi kanalınızda yer verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sizi öncelikle tanımak isteriz.
Evet, ben 1971 yılında Sivas'ta doğdum. Kalabalık bir ailede doğdum. 7 kişilik bir aileydi. Anne babayı da tabii katarsak 9 ediyor. Ve ben şöyle oyun çağını tabii çok geldiğimde artık ablalarım, abilerim evlenmişti. Evde çok fazla kişi kalmamıştı. Onlarla çok böyle yaşama, birlikte oyun oynama olanağım olmadı. Ancak tabii ki bizim o dönemde Sivas'ta bizim sokak çıkmaz bir sokaktı. Ve sokak arkadaşlarımızla işte sabah bir çıkardık. Elimizde birazcık ekmek, domates falan. Akşama kadar sokakta oynardık. Bu yani o çocukluk anlarımız oldukça ilgi çekici ve güzeldi bizim için. Daha sonra tabii ki ne yaptık? Ankara'ya geldik üniversiteyi okumak için. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Psikoloji bölümünü okudum. Daha sonra Ankara Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık kısmını bitirdim. Daha sonra yine Ankara Üniversitesi'nin yetişkinler eğitimi üzerine master, yüksek lisans yaptım. Bir de araya Anadolu Üniversitesi'nden Uluslararası İlişkiler lisansını sıkıştırdım. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu alanda çalışmama devam ediyorum.
Hocam diyorlar ki emeklemeden koşmayı öğrendik. Böyle bir şey mümkün mü?
Emeklemeden koşmayı öğrendilerse orada farklı unsurlar işin içine giriyor. Onları biri tutup havalandırmıştır veya farklı şeyler olmuştur. Hiçbir insan, hiçbir kişi emeklemeden koşamaz. Çünkü yaşaması gereken bir süreç var. Yani bunu ta anne rahmine düştüğün andan itibaren düşünün ve bir 9 ay geçmesi gerekiyor. Çocuk orada olgunlaşıyor, doğuyor, çocuk çevreyle tanışıyor.
Anneyi tanıyor, annenin yanı sıra ailedekileri tanıyor, babayı tanıyor ve bu bir süreçtir. Hiçbir şekilde o emekleme süreci yaşanmadan koşmaya geçmek mümkün değildir. Az önce dediğim gibi de orada başka şeyler vardır. <laughs>
Hormonlu büyüme de diyebiliriz.
Hormonlu büyüme diyebiliriz. Yani şunu düşünebilirsiniz. Örneğin bir anekdot var. Tavşanla kaplumbağanın yarışı. İşte tavşan çok güveniyor kendine. Ben diyor nasılsa kaplumbağayı geçerim, o yavaş. Ama kaplumbağa ne yapıyor? Hiçbir şekilde tavşanın hızlı olmasına kafayı takmıyor. Kendisi bildiği yolda devam ediyor. Yani bizim birazdan anlatmaya başlayacağımız süreçte de bu bizim için çok önemli bir örnek olacak.
Ben hayatında da küçük adımların gerçekten büyük değişimlere yer verdiğini bilen, bunu deneyimlemiş bir kişiyim. Ve siz de böyle adlı bir seriye başladınız.
Hı hı.
Nasıl motive oldunuz? Böyle bir seriyi yayına vermeye nasıl karar verdiniz?
Ya tabii ki bu süreç benim öncelikle bu mesleğe başlamamla daha çok alakalı. Yani yaklaşık 25 yıl önce psikologluk veya psikolojik danışmanlık diyelim yapmaya başladık Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Ve bize gelen danışanları dinleye dinleye orada bunları görmeye başladık. Ve şöyle bu süreçte bir bakıyorsun insanlar çok hızlı, az önce sizin verdiğiniz örnek gibi emeklemeden birden başarıya ulaşmak istiyorlar. Çok hızlı gitmeye çalışıyorlar, hormonlu büyümeye çalışıyorlar. Büyük, radikal böyle kararlar almaya çalışıyorlar. Ancak bu her zaman başarılı olmuyor. Bence hiçbir zaman başarılı olmuyor. Hormonlu olduğu için bir yerden sonra o hormon etkisini kaybediyor tabii ki. Bu süreçte insanların bakıyorsun yavaş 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 kendileri bu yürüyüşü yapmaktan her zaman çekiniyorlar ve hızlı büyümeye çalışıyorlar ve birden büyümeye çalışıyorlar. Bu da tabii ki birden büyümeye çalıştıklarında illaki karşılarına bir duvar çıkıyor. İllaki orada tökezleyip kalıyorlar. Evet, insanlar büyük adımlar yapmak istiyor, radikal kararlar almaya çalışıyor. Ancak bu da tabii onları korkutuyor. Az önce dediğim gibi belli bir karşılarına duvar çıkıyor. Ancak bu duvarı aşmanın en güzel yolu tabii ki küçük küçük adımlar atmak, küçük küçük çabalar göstermekten geçiyor.
Öyle bir zamandayız ki az önce de söyledim. Bir hız adeta, yani sürekli olarak bir şeyleri değiştirmemiz gereken, bir şeylere ayak uydurmamız gereken ve zaman zaman da rekabet etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Okul döneminde sınavlara hazırlanıyoruz. İşte iyi puanlar alıp daha iyi liselere geçmeye çalışıyoruz. Oradan üniversite, sınıf arkadaşlarımızla birincilik yarışı yapıyoruz işte falan filan. Sonra iş yaşamında aynı mevkidaşlarımızla bir şeye girişiyoruz falan. Hep böyle ilerliyor. Böyle bir zamanda Bu küçük adımlar gerçekten işe yarar mı? Yani eskiden tamam her şey çok daha yavaşmış ama şu anda öyle değil.
Evet, çok güzel bir soruya değindiniz gerçekten. Şöyle, tabii ki bizim buradaki küçük adımlardaki şeyimiz, ya her gün minik bir adım değil, her gün üstüne koyduğumuz bir adım olayı gibi algılanmasın. Bu tamamen deneyimlerin büyümesi anlamında. Az önce verdiğiniz sınavlara, derslere çalışmak. Şimdi herkes bu sınavlara çalışıyor. Herkes iş için bir şeyleri kovalıyor. Ancak derslere genelde öğrencilerin bir huyu oluyor. Son güne ya da son birkaç saate sıkıştırıyorlar. Notları gözden geçirerek sınavlara hazırlanmaya çalışıyorlar. Ancak o verdiğiniz örnekten giriyorum. Her gün bu dersleri üst üste koyarak ne yapıyorlar? O minik adımlar bir tepecik ve bir artık orada bir birikinti, bir yığın oluşuyor. Bizim buradaki küçük adımlardaki anladığımız daha çok bu olmalı. Vazgeçmeden süreklilik anlamında, bir hız anlamında değil. Sadece doğru birikim yapmak, doğru zamanda harekete geçmek. Birden kalkıp koşmak değil tabii ki. Bizim yapmamız gereken tek şey kararlı bir şekilde bunu sürdürmek. İşte Einstein'ın bileşik getiri teorisi. Burada bizim çok çok işimize yarayan bir durum. Eğer her gün 1 lira koyarsanız kenara, bu 365 gün sonunda 365 liranız oluyor. Eğer bunu bileşik olarak biriktirmeye başlarsanız getirinin getirisini almış oluyorsunuz ve birikiminiz daha da yukarı çıkmış oluyor. Bilgi de böyle. Her gün bilginizi yenilediğinizde ve her gün o bilginize yeni bir şey kattığınızda bu üst üste üst üste gelecek ve sonunda başarıya ulaşmış olacaksınız.
Hocam bir süredir ekranda sizin kitabınızın kapağı yansımış durumda. Hem ön kapak hem de arka kapak. Bunu da izleyicilerimize söyleyelim.
Evet. <laughs>
<chuckles> Şimdi siz bir taraftan da sahadasınız aslında. Sadece teorik olarak bunları yazmıyorsunuz. Sürekli olarak uzun zamandır özel eğitim okulunda görev yapıyorsunuz. Bunun dışında da psikolog ve psikolojik danışmayla ilgileniyorsunuz. Bu tecrübeleriniz sizin bu kitabı yazmanıza nasıl katkılar sağladı?
Evet, çok haklısın. Bunlar tabii ki birden oluşmuş şeyler değil. Yaklaşık 25 yıldır bu alanın içerisindeyim. Özellikle özel eğitimin içerisindeyim ve onlarca, belki yüzlerce kişiyle görüşme yaptım ve bu kişilerden ortak ortaya çıkan bir sonuç oluyordu. Kişiler genelde karar vermekte zorlanıyor, bir şeye başlamakta zorlanıyor. Acaba bunu yapsam mı ya da bunu yaparsam ne olur? Bunlar ömürleri böyle soruyla hep geçiyor Ve zaman kayboluyor. Az önce de konuşmamızın başında söylediğimiz gibi birden herkes koşmaya çalışıyor ama koşamıyorlar. Neden? Hep böyle soruyorlar, soruyorlar veya dur şunu da okuyayım, bunu da okuyayım, şunu da öğreneyim, şu kursa gideyim, bu kursa gideyim. İşte burada ortaya çıkan sorun bu. Bilgi birikiyor fakat bu bilgiyi dönüştüremiyorlar. Önemli olan bu bilgiyi dönüştürmek ve harekete geçmek. Bizim bu küçük adımlardaki kastımız bu. Tamamen bilgiyi dönüştürmek önemli olan. Çünkü bilginin öğrenmenin şeyi yok, sonu yok. Sürekli o bilgiyi üstüne koyuyorsun, koyuyorsun ama o bilgiyi bir şekilde bir yerden dönüştürmek gerekiyor. Yani şunu özellikle vurgulamak istiyorum. İnsanlar hayatlarında belli şeyleri öğreniyorlar ancak onları hayata geçirme konusunda her zaman tereddüt yaşıyorlar. Yani bilgilerinin yetersiz olup olmadığını sürekli düşünüyorlar. İşte yeni bir kursa gideyim, yeni bir beceri edineyim gibi çabaları oluyor. Fakat bunları tekrardan üst üste koyup bir şekilde harekete geçmek gerekiyor. Çünkü öğrenmenin sonu yok. Sürekli bilgilenmeyi beklersek o zaman gitmiş oluyor. Küçük küçük öğrendiğimiz her bilgiyi birleştire birleştire ve harekete geçerek bunu yapmak en doğru çaba olacak ki bugüne kadar yaptığım bütün görüşmelerde özel eğitimde anne ve babalar, çocukla ilgilenen veya onların büyükleri özel eğitim konusunda çocukları bir kere yani kabullenmede problem yaşıyorlar. Kabullenme sürecini örneğin hep uzatmaya çalışıyorlar. Ama küçük küçük çocuğun engel kısmını değil de başarabildiği kısımları görüp onları küçük küçük üstüne koyarak onların güzel taraflarını birleştire birleştire ve o başarıya çok rahat ulaşabilirler. Ben bu 25 yıllık hayatımda hep bunu gözlemledim. Sürekli ilerisini düşünüyorlar. Diyor ki işte benim bu çocuğum doktor olur mu? Benim bu çocuğum öğretmen olur mu? Benim bu çocuğum falanca olur mu? Biz hep onlara şunları söyledik. Öncelikle merdivenleri teker teker çıkmak gerekiyor. Eğer bu merdivenleri teker teker çıkmazsanız çatıdaki şeyi göremezsiniz. O aşamaları geçmek gerekiyor. Bunun için de küçük adımları sıklaştırarak ve o deneyimleri bir tepecik haline getirmek gerekiyor.
Değişim bugünün sihirli kelimesi. Ama biz değişimden bir taraftan da korkuyoruz. Evet, değişim güzeldir, değişime ayak uydurmalıyız falan filan diyoruz ama hayatımızda bir şeylerin değişmesinden de bir o kadar korkuyoruz.
<laughs>
Sizce niye öyle oluyor?
Bunun en büyük sebebi şu, çünkü herkesin belli bir konfor alanı var. Diyelim ki iş yerinde alışmışsın, aynı güzergaha gidip geliyorsun, aynı kişilerle çalışıyorsun, belli bir konforun var. İnsanlar bu konfordan çıkmayı pek istemiyorlar. Çünkü çıktıklarında o konforlarının bozulacağını düşünüyorlar. Bu ne yapıyor tabii? Onları daha böyle geriye adım atıyor. Diyor ki işte ya bugün dur diyor, yarın yapayım. O yarın hiçbir zaman gelmiyor. Çünkü sürekli erteleniyor. Ya yarın yaparım, bugün hiç keyfim yok. Bunun en büyük sebebi hem insanlardaki erteleme problemi hem de değişime karşı geliştirilen direnç. Yani konfor alanının Daha çok bozulmasından çekiniyorlar, istemiyorlar çünkü yeni bir oluşuma, yeni bir gelişime adım atmaktan bundan dolayı korkuyorlar ve çekiniyorlar. Tabii bu da onları ne yapıyor? Yeni gelişimlere, yeniliklere sürekli kapatıyor. Örneğin bir kişiyi düşün, diyelim ki yeni bir kitap alacak veya bir geziye katılacak. Her defasında geziyi araştırıyor falan. Ancak yurt dışına gitmekten çekiniyor, uçak biletini almaktan çekiniyor. Ya yurt dışına gidersem orada ne yapacağım, dil bilmiyorum falan gibi aslında artık bu teknoloji bunları iyice hazırladı. Yani en büyük sebebi değişimden çekinmenin az önce dediğim gibi konfor alanını terk etmemek.
Peki hocam, şimdiye kadar verdiğiniz mesajlar, bilgiler çok önemli. Bu kitabınızda elbette ki bunu çok daha derinlemesine ele alıyorsunuz. Ama ben yine de sormak istiyorum. Sizin bu kitaplarınızı neden okusun okuyucular? Onlara ne mesaj veriyorsunuz?
Gayet bu da güzel bir <laughs> soru. Bu kitapları niçin okuyacaklar? Bir, öncelikle bu kitabı okumadaki ilk hedefleri eğer onlarda bir erteleme alışkanlığı varsa onu nasıl gidereceklerini, nasıl harekete geçeceklerini biz burada anlatıyoruz. Ve kitabımızda akıl veren, şunu yap, bunu yap diye hiçbir şey yoktur. Gayet akıcı bir dille, gayet örneklerle nasıl yapacaklarını gösteriyoruz. Ve kitap böyle küçük küçük yazılardan oluşuyor. Küçük küçük adımlar ya. <laughs> Küçük küçük yazılardan oluşuyor ve her yazımız gerçekten hayatın içerisinden, daha önce sizin sorduğunuz gibi hayatın içerisinden edinilen tecrübelerden tamamen oluşuyor.
<laughs>
Örneğin diyelim ki küçük çocuğu olan anne ve babalar için çok güzel yazılar var. Nedir? Örneğin çocuklara matematik girdisi nasıl yapılacak? Küçük küçük adımlarla. Aile içerisindeki iletişim nasıl korunacak? Yine küçük küçük adımlarla. Bir problem yaşıyorsanız onu nasıl çözeceksiniz? Küçük küçük adımlarla. Bunlar gerçekten okuyucumuza yeni ufuklar açıyor ve onların değişime olan direncini kırmaya başlıyor. Ve inanın bunu gerçekleştiriliyor.
Peki zaman zaman okuyucularınızla da buluştuğunuz organizasyonlar oluyor. Nasıl geri bildirimleri var size kitabınızı okuyanların?
Evet Emre Bey, şöyle, tabii ki hem seminerlerde kitaplarımı alıp okuyanlar oluyor, hem kendileri bir şekilde ediniyorlar. Kitapları okuduktan sonra gelen tepkiler şu, çok mutlu oluyorum. Sosyal medyadan bana dönüş yapıyorlar okuyanlar. Diyorlar ki hocam inanın şuradaki yazıdaki şu cümle tam beni anlatıyor. Ve diyor bu yazıyı okuduktan sonra yavaş yavaş diyor karar almaya başladım, harekete geçtim. Çok korkuyordum gibi böyle minik minik dönüşümler olan. Örneğin bu kitabımla birlikte az önce verdiğim örnek matematiksel girdi sağlama konusunda biz çocuğumuzu yanlış eğitiyormuşuz. Buradaki yazdığınız, verdiğiniz örnekler bizi oldukça aydınlattı ve evimizde artık çocukla matematiksel girdileri kullanarak konuşuyoruz. Emre Bey, bu çok çok önemli. Çünkü çocuklara biz hep sözel şeyler veriyoruz. Çocukları hep sözel doldurmaya çalışıyoruz.
Çok iyi konuşunca, aa çocuğumuz çok iyi konuşuyor falan. Evet, bu çok sevindirici bir durum. Ancak evde atladığımız bir durum var. Hazır şey açılmışken burada onu da söyleyelim. Örneğin o kitapta da daha ayrıntılı, örnekli yazıyor. Örneğin bir çocuğu evde büyütürken yaşı önemli değil, kaç yaşında olursa olsun çocuğa matematiksel girdi yapmak çok çok önemli. Çünkü onun matematik tarafını sağlıyor.
O ne demek?
Şu demek, onu açıklayacağım. Örneğin evde sofra hazırlıyor anne veya baba. Çocuğuna şunu söylüyor. Diyor ki çocuğum, kızım ya da oğlum hiç önemli değil. Çocuğum, masadaki 2 kaşığı bana getirir misin? Veya masaya 3 tane çatal koyar mısın? Veya bunu biraz daha geliştirelim. Kırmızı 3 tane bardağı masaya koyar mısın? Gibi. Bunlar matematiksel girdiden anladığımız bu. Çocukla bardakları getir değil de 3 bardağı getir. Çatalları koy değil de 2 çatalı koy, 3 çatalı koy, 1 çatalı koy. Çünkü çocuklarda bu çok çok önemli. Orada çünkü görüyor. 3 tane çatal diyor. 4 tane kaşık. Yani bu çocuk da matematiksel girdiği sağlıyor ve böylece çocuğun sayısal gelişimi de sağlanmış oluyor. Ve ileriki hayatında, ilkokulda, ortaokulda, lisede matematik konusunda sorun neredeyse sıfıra yakın yaşanıyor. Çünkü biz hep evlerde çocuğu alkışlarız ya da böyle güzel bir şey konuşunca aa ne güzelmiş deriz ama matematik kısmını neredeyse hiç uygulamayız. Genelde bizim yaşadığımız sorun aslında bu. Buna yönelik birçok yazımız da var yine kitaplarımızda. Oldukça faydalı yazılar bizim okurlarımızı bekliyor diyorum.
Hocam o kadar kitabınızdan bahsettik. Kitaba online satış mağazalarından mı erişim sağlanabiliyor şu anda?
Evet, şimdilik online satış mağazalarında bulunuyor. Çok yakında da kitap evlerinde de dağıtım olacak ve yine imza günlerimiz, seminerlerimiz de kitabımız da yanımızda olacak.
Peki hocam, son olarak ne söylemek istersiniz? Kitabınızın mesajını kısaca ifade edebilirsiniz veya değinmek istediğiniz başka bir husus varsa ondan söz edebilirsiniz.
Tabii ki şöyle, hiç kimse adım atmaktan korkmasın. O ilk adımı atmak inan insanları biraz zorluyor ama o kararı verip hangi konuda olursa olsun o kararı verip o adımı atmak çok çok önemli. Çünkü o adımı attıktan sonra arkası inanın gelecek. Pes etmeyin, tutarlı olun. Büyük başarılar ve büyük değişimler sizlerle olacak diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum yer verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Bugün uzman psikolog İbrahim Elibal'la Küçük Adımlar Büyük Değişimler kitap serisiyle ilgili konuştuk. Bize aslında değişimin bir anda gerçekleşemeyeceğini, bunun küçük adımlara bölünmesi ve o şekilde ilerlenmesi halinde sindire sindire o değişimi içselleştirebileceğimizi söylüyor diye düşünüyorum. Kitaptan anladığımızda Bu zaten hepinize değişime ayak uydurabileceğiniz ve ondan korkmayacağınız bir ömür diliyorum. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Başka bir içerikte görüşene kadar kendinize iyi bakın.